Arkadaşlar, bugün sizlerle güzel bir oyun oynayacağız. Ne oynayacağımızı birkaç bilen vardır. Hayvanat bahçesinden kaçış oynayacağız. Adını şimdiden unuttum. Nasıl İngiliz falan. Şimdi oyuna başlıyoruz. Bakın burayı çoktan geçtik. Şimdi burada ne yapacağız? Bunların üstüne basacağız. He, şu maymun Brookhaven'da vardı arkadaşlar. Şu su, su aygırı da ama bu maviydi. Şu ayıcık da bir yerde vardı ama hangi oyunda? Hamburger. Şuralara basmayacağız. Güzel bir oyunmuş. Buraya geçelim. Maymunlar muz atıyor. Bu şu tarafa atıyor. Allah! Allah! Şimdi burada böyle gideceğiz. Böyle, böyle, böyle. Tamam, çok kolaymış arkadaşlar. Oyun çok kolay. Tekerlek. Kaplumbağa. <laughs> Kaplumbağa burada ne arıyor? Fil. Allah! Abi çok çabuk şey yapıyor. Hadi. Allah. Koş koş koş. Tamam. Evet. Sıra şeyde. Kayaların üstünde. Merhaba su aygırı bey. Allah! Abi üstüne basılmıyor muydu onun ya? Yani baksanıza şu tipe. Su aygırı. Ne haber dostum? İyi be kardeş, senden ne haber? Yürü git be. Oğlum niye karada dolaşmıyorsun? Oğlum dombalak dombalak geziniyor burada ya. Görmeyeceğim şu hayvanları. Yılanlara değme. Bu yılan ya gerçekten. Kopraysa. Arkadaşlar Titana boğa diye bir yılan var ama o eskiden bir yılan, kocaman. O eskiden de ama nesli tükendi. Yani gerçekte var zaten. Gerçekte vardı. Nesil tükendi. Bu ne? Yosuna değme. Buradan gideceksin zaten. Suya da değmeyeceğiz sanırım. Aa, Arkadaşlar bu balıkların üstünden gideceğiz sanırım. Şu şey Brookhaven'da vardı. Ve şurada bir sinemada vardı. Köpek balığı arkadaşlar çok hareketli gibi. Deniz anası değil. Şimdi arkadaşlar borulara değmeden gideceğiz sanırım burada. Öyle bir şey işte. Allah! Şu kenardan gidecektim de oradan gidiliyor diye baktım, gidilmiyormuş arkadaşlar. Abi gitmek istiyorum ya. Durun be arkadaşlar, şu balıklara bir göz atalım. Oo, oğlum bunun içinde kumdan kale mi olur? Gördüğümüz köpek balığı. Oğlum şunun haline bakın. Dur, göstereceğim. Bu ne oğlum? Bu ne? Köpek balığı. Dur ya, buradan geri dönünce ne oluyor acaba? Burada bir yosun. Duba. Arkadaşlar şuradan içecek alabilseydik diyorum ha. Yorumlara yazın. Buradan içecek al, alıp da uçsa mıydık? Hızlı gitse miydik? Gücünüz ne yazın. Yani burada içecek alabilseydik, içeceğin içinde hangi güçler olsaydı yorumlara yazın. Gerçekten güzel olurdu ama. Bu borular onun su şeyini sağlıyor. Çok kolay. Şuraya deyince bir bakalım. Burada bir balık var, karada yaşıyor. Burada da bir içecek makinemiz. Abi. Hop hop hoppa. Nasıl? Nasıl, ne oldu az önce? Bir şey oldu. Bir şey oldu ha. Ya. Baloncuklu yeri geçemiyorum. He he he. Geçemiyorsun canım. Çünkü neden? Dedektör çalışıyor. Koş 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 koş. İşte bu. Abi ya şunu karşıda da aynısını görmüş. Ana kapalı. Tak tak. Tak tak. Tak tak. Abi kurtarın bizi buradan. Ana yukarıda balık var. Şöyle göstereyim bakın şurada. Şurada bakın, tam şurada. Yani balık. Dur ne diyor şurada? Employees only.
Abi. Allah. Ana arkadaşlar bu elektrik sesi şeyde yok muydu hani Field Trip Z işte arkadaşlar. Don Buster Diver'dan Donut Day falan. Onda yok muydu arkadaşlar? Onda vardı aynı ses. Oğlum yine mi balık ya? Balık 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 sıkıntısını çektik burada. Balık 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 balık. Bu ne ya? Oğlum küçük ya. Ah. Yine içecek makinesi Allah aşkına şu. Bunların sıkıntılarını çek. Ana neredeyim ben? Ana. Yılanlı yer orası. Daha kocaman bir titana boğanın ağzına giriyoruz. Bu ne be? Allah. Bakın arkadaşlar şu kafa ve kolu birleştirdiniz mi? Hani şu Esrarengiz Kasaba'da bir tane Esrarengiz Kasaba'nın son bölümlerine yakın bir yerde bir öyle bir şey vardı işte, ona benzer. Ih. Nasıl abi ya? Nasıl ya? Çok kalın abi. Zıplamak çok zor. İşte bu yumurtalar. Bu yumurta mı yemiş yoksa onlar yumur o yumurtasını ağzından mı besliyor? Acayip bir şey. Abi düşme ya. Kaydı. Bu da ne yağlı ağızmış ya. Yağlı karnın içine girdik. Yumurtalar bile yağlanmış yani. Yağlı yağlı. Kaydım ama gerçek. Şimdi burada hangisi gerçek? İlk önce öyle bir bakalım. Gerçek. Dur ya. Gerçekten hangisi oğlum? Bu sefer şu diyorum ben. Evet doğru. Iy, Allah. Oğlum buraya geçmeyeceğim. Gidek gidek. Buraya geçmeyeceğim. Bu ne ya oğlum? Bunun sıkıntısını mı çekeceğim ben? Abi ama geçmek zorundayım. Ne yapacağım? Allah. Şunlara bakmamaya çalışayım. Allah. Allah. Mahvetti lan bunlar beni. Arkadaşlar. Bunun ben sıkıntısını mı çekeceğim? Allah. Pis pis. Pis pis ya. Allah. Gittik mi? Geçmişiz. Allah.
Şöyle şöyle. Aha. Arkadaşlar bitirdik parkuru. Dur. F. Buradan oyuna girebilirmişiz. Durun bir arkadaşlar, oyun girelim buradan. Bu kısa oldu biraz. Başka bir parkur daha sıkıntı olmaz. Neyse hemen girelim de videodan. Şu köpekliğe gireceğim ben. Giriyor arkadaşlar. Dur bir. Köpekliğe girecektim. Ice cream'e attı. Bu ne oğlum ya? Ha, parkur asıl başlamış. Oo, bu da güzel arkadaş. Bunlar ne? Kalem şey mi? Kalemler var. Hii, oğlum bu iğne ya. İğne gibi bir şey. Şırıngalı çikolata dolu. Ne yapıyor bu? Portakal. Oo, şuradan bir tane dondurma alalım. Yeriz belki. Nereye gideceğim oğlum? Orası neresi? Aha, orada bir checkpoint var. Arkadaşlar orası oyunun sonu olmalı. Bakın. Biz oraya gideceğiz işte. İşte bilmem ne. Ne diyorsa arkadaşlar bu ne ya? Lab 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 bir şey diyor. Bak. Buzdolabı bulduğum yere girerim arkadaşlar. Çünkü neden? Hep parkur oyunlarında böyle şeyler yapıyorlar. Size konuşman anladı konuşman. Diyorsun ki diyorsun. Yani ne demek ki biz ne seni konuşman. Allah aşkına. Oğlum bu ne biçim buzdolabı? Köprü olur mu buzdolabının için? Hoşuma gitti bu konu. Bu neyse artık. İpin üstünden mi geçiyor? Betonun üstünden mi geçiyor? Belli değil.
Bence pembe pembe pembe. Ya. Sarı. Sarı, kesin sarı. Yeşil, yeşil ya. Abi ya. Oğlum bu soğuk su ya. Ay üşüdüm üşüdüm oğlum, bu ne? Allah aşkına bunu hile yaparak geçeceğim. He, gerçek buymuş demek. Allah Allah Allah. Bu küçük dondurma bize şaka yapıyor. Aa, ağzına girecek bunu. Yedi bu bizi arkadaşlar. Allah. Kurabiyelerin. Oğlum bunun şeker dolu, şeker. Şekerimsi dolu. Buradan geç işte. Kalın ol. Oğlum ya ağzın içinde bir çim bitkisi mi olur ya? Ağzının içine resmen. Ne ekmişse. Ne atmışsa. Iy. Oğlum bunlara bakmamaya çalışacağım. Oğlum. Iy. İğrenç. İğrencimsi. Şimdi geçelim. Arkadaşlar bir de bu videoları bak top bakın arkadaşlar toplamda beş video çekeceğim. Onlar da parkurlarla ilgili olacak. Yani parkur videolarımı izlemeyi unutmayın. beşini de yani istediğiniz zaman isteyin. İstediğiniz zaman izleyebilirsiniz. Yarısını mola vererek bile. Ama abi kafam değiyor. Nasıl oluyor? Gerçekten acayip bir şey. Kafam değiyor. Duruyor. Uy, havada gittik. Neyse arkadaşlar bu videoyu çok uzatmayayım. Hepinizi seviyorum. Bu videonun devamı da gelecek. Hepinizi seviyorum. Çok seviyorum. Zil işaretine tıklayıp yorum yazmayı, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şu an çok kişi abone olmamış. Hiç kimse abone olmamış. Sadece on abonem var. Biraz kanalımızı zenginleştirelim. Her like bir video. Yani her like attığınızda bir video göndereceğim. Hepinizi seviyorum. Çok seviyorum. Bay bay.